Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte YouTube kanalımın ikinci videosunu çekiyoruz. Bu ne? Ne çekeceğimizi size söyleyeceğim. Elimize yapıştırıcı süreceğiz. Bu yapıştırıcıdan süreceğiz. Ve Çınar'la Şilan'ın ellerine merhaba deyip ellerini tutacağız. Ondan sonra oturdukları yerleri de böyle böyle yapacağız.
İkisine. İkisi.
Üstüne oturacağız.
Bak şöyle yapacağız.
Böyle yapacağız yani.
Ama ikisine de.
Aynen ikisine de.
İki
Ondan sonra elimiz kirlenmesin diye peçete aldık. Islak mendil. O kadarını düşündük. Hadi gelelim. Ve şimdi elimize yapıştırıcı sürüyoruz.
Önce sen mi yapacaksın?
İkimiz aynı anda yapacağız yoksa anlarlar.
Allah. Ya döverlerse bizi? Şuna da sür, şuraya da parmaklarının ucuna da sür. İyice oldu
Açalım. Bitene kadar elimize sürelim.
Hadi lan birazdan gelirler.
Ama bir sürü şey yapacağız ya.
Sen kaç.
Bence çok sürüm. Uy o çok belli.
Tamam tamam çok belli olma.
Güney yerini getir.
Allah seni cezanı.
Mum Bence şu parmaklarını sür.
Getir lan şunu. Ay.
Baksana geliyorlar mı?
Şimdi bak.
Hiç göster. Hemen gel. Video çekmeyeceğiz geldi ya.
Gelme.
Anne oha oha Eren.
Sür oğlum böyle kalsın.
Dur az ver ben güneş sürerim.
Yok ben sürerim.
Oğlum çok korkuyorum, yok Erencan sürer.
Ve kameramanımız Evrim. Her zamanki gibi.
Diğer videoda yani hemen başlamış yumurtalı suya.
Gel.
Allah cezanı.
Bir baksana geliyorlar mı yeniden?
Vallahi geliyorlar. Benim sopamı almışlar.
Dur lan.
Oğlum elle sürsene, eşek kadar bıraktım.
Oğlum ben ne yapıyorum?
Lan yok. Aa geliyorlar, bak bakayım. Geliyorlar.
Bana diyorlar ki bakmasana lan.
Tamam bakma.
Dur.
Allah belanı, ellerimi daha parmaklarımı açamıyorum.
Getir.
Ya onlar saklanmaya gittiler. Neyse güzel ol.
Bitti.
O, ya ne yaptın sen? Onu koy içeri. Daha bir sürü şey yapacağız. Hadi koy onu.
Ben evden o zaman Japon getiririm.
<laughs> Daha iyi olur.
Ölürler lan çocuklar. İşte bunu bir de tokat. Tüh. Bismillah. Osmanlı tokatı. Tüh. Ay
Onu bir dur dur az bana getir. Şunu şöyle yap. Ne yaptınız?
Eren'e yaptık. Dur.
Dur getir az. Şuralarını da yap.
Dur.
Tamam.
Hadi yanlarına gidelim. Haydi yanlarına. Selam Çınar.
Erencan.
Başla. Şilan. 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 Hadi gelin bu akşam. Merhaba, elini ver.
O ne yapsınlar? Ne?
Orada köpekler salınık.
Aa, bir şey yapmıyoruz
Aa.
Böyle çıkıyordum diyorsun.
Bocalayın, bocalayın.
Boyuyoruz. Güzel bedavaya boyuyoruz.
Arkadaşlar yemediler. Şimdi bir sonraki şakaya geçelim.
Arkadaşlar bu şaka.
Arkadaşlar bu şakayı yemediler. Anladılar.
Senin yüzünden senin eline baktılar. Elini şöyle kapatsaydın yumruk yapsaydın.
Ben gittim orada saklandım. Gizlice sonra çıktım.
Elim yapış yapış.
Salak ya.
Şimdiki eşek şaka.
Şimdi, şimdi yurda girmemiz lazım. Ne yapayım?
Kapı kolunu da yaptık.
Olmaz ya. Biz sağdan boyuyoruz.
Kendi kazdığınız tuzağa kendiniz düştünüz.
Şuna sileriz. Gel içinde bir şey yok mu?
Bence gelin şu şeye gidelim.
Gel gel yurtta yıkarız Eren gel.
Hadi yurda gidiyoruz.
<laughs> Geldiler.
Elimiz mahvoldu.
Kendi kazdıkları tuzağa kendi düştüler. <laughs> Kapı kollarını yağladılar. <laughs> Kapı kollarını yağladılar salaklar.
Bakar mısın?
Bakayım.
Elime yapışıyor.
Bu salak da gitmiş bir tane getirmiş.
Gelmiyor da.
Sanki yakacak ya anasını. Bana ver. Hayır yok.
Yok ki daha.
Islak mendil kalmadı. Yurda gidiyoruz yıkamaya.
Allah belanı versin. Geride kal. Hayır. Merhabalar. Burada koyun kesmişler koyun. Evet. Su var.
Bu ne önce ben yıkayayım. Evrim başlat.
Bakın kameramız Evrim.
Ha.
Biz Gemlik.
Getir. Ben de yıkayacağım.
Biz Gemlik'te yaşıyoruz. Bak. Salak kim Gemlik?
Sabun kokuyor akıllı. Kokla.
Nereden biliyorsa bu koku?
Belki bir şey
O bin beş yüz tane kişi alıyor. Hadi şu an bitti ya.
Ya şuran Allah'tan ufak bir.
Gece kaldı.
Al.
Şunun arkasına baksana Evrim. Bak bak.
Evrim bak.
Bırak. Sil hadi.
Hadi.
Onu bu kameramın
Bak hortumu çıkartırım ha.
<laughs>
Neydi?
Aç şu suyu ya.
Dut.
Allah'tan bir elime gel.
Gelin tutayım, gelin tutayım.
Ya.
Hadi tutayım.
Hı.
Birazdan abi gelecek sizi dövecek.
Güney hadi sen elini yıka.
Bu haberlerimizi yıkadık.
Elimizi yıkadık.
Bu haberlerimizi
Şimdi gidelim.
Şimdi ceviz ağacına gidip elimizi güzelce ceviz kokutacağız.
Ama bu ceviz olur.
Tamam ne güzel işte. Hadi ceviz ağacına gidelim. Ceviz ağacına geldik.
Bak ya.
Şöyle süreceğiz.
Ben sürmüyorum. Ellerim benim geçti geçti.
Ay
Ellerimiz ellerimiz benim pis koktuğu yapıştırıcı için o yüzden hep cevizle götürüyor.
Kokmuyor da.
Yumurtada da hatırlarsanız kışkırtmada da yumurtalı suda da bununla yapmıştık.
Ben de yapıyorum ya.
Tamam yeter.
Allah belanı.
Hadi şimdi gidelim. Şaka bir tane. Şimdi sopaya süreceğiz. Yerlerse.
Yapıştırıcı bittim.
Yapıştırıcıyı çalmışlar hırsızlar.
olamaz. Bize tuzak kuracaklar.
Ananı satayım, onlar buraya sürmüş herhalde.
<laughs> Bakayım.
Size.
Bana sürmemiş.
Geçer mi? Kısa zamanda kuru geçer.
Bana da sürmüşler.
Ee, <laughs> bir tek benim bisiklet.
Dur çık lan çık.
Dövek oğlum.
Dövek lan hadi yürüyün.
Hadi yarın lan.
Vallahi vallahi
Allah Allah.
vur.
Benim kafamda olmuşlar.
Haydi arkaya gidelim bence.
Siz niye bisikletlere sürdünüz? Yapıştırıcıyı nereye attınız?
Ne ya?
Nereye attınız? Söyleyin.
Çöpe attık.
Çınar.
Bir şey yapmadık.
Sen Gerizekalı.
Siz yaptınız. Bir şey yapmadık.
Sopasını nereye attınız çocuğun?
Biz bir şey yapmadık.
Tamam hadi barışalım bence.
Yemin et.
Barışalım ya.
Hayır, istemiyorum.
Yemin et.
Haydi arkada barışalım.
İstemiyorum. Yok.
Yemin et Çınar Güney'in sopasına bir şey yapmadığınıza dair.
Yemin.
Sen et Çınar.
Yemin de.
Hadi.
Hatırladım ben.
Gel ben bir şey buldum gel gel.
Ya hayır yemin desin.
Sakladım ben sakladım.
Ya Çınar sakladı kim alacak neyse.
Arkadaşlar şakaların hiçbirini yemediler. Bu video da olmadı.
Ben bir şey buldum ama acayip bir şaka buldum.
Ne?
Gel az şimdi gidelim.
Elimizde sopayla geziyoruz deli gibi.
Arkadalar küçük yumurcaklar.
Ne geliyoruz?
Gelin dedin.
Size demedik ki biz gelin.
Size demedik ki biz.
Gelin. Nerede Ya hayır, boş ver o videoyu.
Hadi bir yere gidelim. Hadi bir yere gidelim. Arkadaşlar hem yapıcı ya yap ya yapış, yapıştırıcımız bitti. Hem de şakaları yediler.
Arkadaşlar bir de şuralara
Yemediler. Hem de bisikletlere yapıştırıcı sürdüler. Yapacak bir şeyimiz kalmadı. Son bir şaka daha yapabilecek miyiz diye düşüneceğiz. Hadi gidelim. Arkadaşlar şimdi bir şey yapacağız. Şilan'a bisikletle bindireceğiz arkasına ve evi uzak bir yere götürüp bırakıp bisikletle hızlı bir şekilde gelecek. Hadi gidelim. Gittim.
gel belki gidelim. Hayır de bizi takip edin. Hadi gel Osman, hadi benim Osman.
Arkadaşlar kamera sarsılabilir çünkü koşuyorum.
<laughs> Kaç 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 yapıştır. <laughs> Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Evrim bisikletle götürdü. Evrim bisikletle götürdü. Ben mi götürdüm?
Çınar! Bir tanesini yakaladım.
Bir tanesini yakaladım.
Hı.
Hı.
Yakala!
Beni yakaladı, bırakmıyor.
Ne kamerayı tutayım kendimi. Ya! Silah. Ya bir git ya. Kaç kaç. Git. Kaç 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 kaç.
Bak düşersin öyle işte.
Burada çok güzel kaydı. Kaç kaç geliyor. Arkadaşlar. Kulübü peşimize geldi. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi barışacağız. Çınar gel yanımıza. Elini ver. Özür dilerim. Sen de özür dile bari.
Özür dilerim.
Tamam hadi.
Lan bırak.
Güney'le de özür dile.
Bırak lan kolumu.
Güney'le de özür dile.
Dur dur dur. Ödeyeceğiz ama. Siz niye gelip bizim bisikletlerimize uğur sürdünüz? He?
Ya tamam. Tamam. Arkadaşlar bu video burada biter. Hadi her, herkese görüşürüz. Bir dahaki videoya dört like istiyorum. Bu videoya dört like istiyorum bir dahaki videonun gelmesi için.
Beş beş işte ya. Beş.
Hatta beş olsun. Abone bari on abone olalım. Hepinizi seviyorum. Hepinizi sağlıcakla kalın. Bay bay.